Evet, Mersin'den selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an saat 4 civarı. Balığa geldim, kefale geldim. Uzun süredir soruyorsunuz kefal var mı yok mu? Başladı mı diye. Evet, nasip bir gün gelebildik arkadaşlar. İnşallah yakalarız. Buralardan atacağız. İzzet abim atmış bir iki tane. Başka da avcı yok biz gördüğüm kadarıyla bizden başka. Evet, bayrağın olduğu yer Galatasaray Meydanı, Evlendirme Dairesi. Güzel bir sahilimiz var, güzel bir kordon boyumuz var. Mersin'le gurur duyuyorum bu yönden arkadaşlar. Evet, oturma yerleri, kamelyalar, ağaçlar, yeşillikler, yüksek binalar. Evet arkadaşlar, buradan atacağız. Burası güzel. İzzet abim usta oturuyor. Ustam da yeni geldi. O da atacak. İnşallah yakalarız. Evet, suya bir bakacağım arkadaşlar. Suyun durumuna bir bakayım. Ona göre bir takım hazırlayalım. Arkadaşlar genelde Kıbrıs takımı yapıyorum ben. Merak edenler varsa Kıbrıs takımı yapma, Kıbrıs takımı hazırlama diye iki tane videomuz var. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz yani. Ama bugün değişik bir sistemle deneyeceğim. O sistemi ilk defa deneyeceğiz. Daha doğrusu ben daha önce denedim de. Yani videoda hiç çekmemiştim. Bu sene nasip olursa bugün onun videosunu da çekeceğiz. Evet, su güzel arkadaşlar. Yalnız şu an orta bir bulanıklık var. Boydan boya. Tam önümüzde. Yani neden olmuş bilmiyorum ama. Yani dalgadan değil bu. Başka bir şeyden olmuş. Ya ileride çay var. Dereden gelmiştir. Veya açıktan gelmiştir. Ama su güzel. Sıkıntı yok. Bu da kaybolursa, bu bulanıklık bu çamurda kaybolursa güzel balık alacağız. Evet, av başlamıştır. Haydi bakalım. Evet, takımımızı bir tane hızlıca gösterelim. Bu yeni bir sistem, yeni bir yöntem. Ben ilk defa videosunu çekeceğim. Daha önce yapmıştım. Balık da almıştım. Nasip bugün. İnşallah yakalarız arkadaşlar. Kamışımız var 3 metre. Makinamız 4000'lik. Beden 35'lik, 0.35'lik arkadaşlar. Şurada en altta bir iğne, şöyle kurşunumuz var. Kurşunumuz 60 gram üzeri. Görebiliyorsunuz mu? Kurşundan bir 20 santim ileride şöyle saçaklı. Saçakların boyu 15 santim. Ucunda bir iğne var arkadaşlar. İğnemiz 5 numara. 20 santim ilerisinde yine saçaklı yeni bir iğnemiz var. Bu şekilde 4-5 tane bağlıyoruz arkadaşlar. Altta kurşun, üstte iğneler. Saçaklarımız 0.30'luk arkadaşlar. Biraz daha ince kullanıyorum. Mutlaka florokarbon kullanın arkadaşlar. Görünmez de azdır. Balık suda az görür. Evet, buna ekmek takacağız. Bir parça ekmek alıyoruz arkadaşlar. Yumuşak olsun ekmeğiniz, taze olsun, günlük olsun. Şöyle kopartın. Görebiliyor musunuz? Şunu ikiye katlayın ekmeği.
Şöyle ikiye katlıyorsunuz arkadaşlar. Yani ekmeğin kabuğu içe gelecek şekilde, dışı dışa, içi dışa gelecek şekilde. Şöyle takıyorsunuz, köşeden takın. Çıkartın, şöyle bir daha takın. Şu şekilde iğne gözükmeyecek şekilde takın. Bir daha gösterelim. Şöyle kopartın küçük bir parça. Şöyle görebiliyorsunuz mu? İkiye katlayın şu şekilde. Takın. Evet, bu şekilde takacağız arkadaşlar. Evet, taktık arkadaşlar. Atması kolay. Dolaşması az. Çözmesi kolay. Kolay bir sistem. Herkese tavsiye ederim. Zemin kumluk bir zemin arkadaşlar. Burası kumluk bir alan. Kumluk alanda çok güzel iş yapıyor. Kayalık alanda da yapar ama takılıyor. Biraz dikkat edelim ona. Atabildiğiniz kadar ileri atıyoruz burada arkadaşlar. Her zamanki gibi. Evet, attık. Evet arkadaşlar, bu sistemin genelde kefal vuruyor. Yani kefal için güzel. Ama buna çupra vuruyor. Sarkoz vuruyor. Mırmır vuruyor. Çatal kuyruk vuruyor. Liça vuruyor. Yani değişik balıklar da bu sisteme vuruyor arkadaşlar. Onun için sadece kefal olarak düşünmeyin. Her türlü balığı alabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde yem de takabilirsiniz. Kurt, sülünez, kargı midye, midye, sardalya. O tür attığınız zaman da dip balıkları yakalarsınız yani. Evet, bol şanslar. İlk takımımızı attık. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da Kıbrıs takımı. Göstermeye gerek yok zaten. Her zaman gösteriyorum. Direkt atacağım. Merak edenler varsa Kıbrıs takımı yapma adına videomuz var. Evet, saçaklı. İğnelere tek tek burada ekmekleri takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsine takacağız. Gerçi güzel takın. Çok özenmeyin. İğneler gözükmesin yeter. Balık suda bunu dökülmüş ekmek zannedecek. Çok hızlı ve güzel şekilde vuracaktır arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Deneyin. Zaten balık çok olduğu zaman bunu yapmanıza da gerek yok. Direkt vuruyor arkadaşlar. Şu an balıklar yeni yeni çıktığı için bu şekilde yaparsanız daha verimli olur. Evet, bu şekilde taktık. Bir parça da ekmek alacağız büyükçe. Daha büyük. Evet, şu büyüklükte bir ekmek bizim için yeterlidir. Şöyle gördüğünüz gibi ekmeği açın. Ekmeğin dışını şöyle katlayın. Ekmeğin içi dışa gelecek şekilde.
Şurada ilk iğneyi koyun. Sonra ekmeği etrafına sarın arkadaşlar yavaşça. Arkadaşlar bir sağ bir sol yapmayın. Yani bir uçtan başladığınız diğer uca kaydırarak yapın. Bir sağ bir sol yaparsanız çok dolaşır. Bir uçtan bir uca yapın, fazla dolaşmaz. Evet, hadi bakalım. Onu da şu aradan atalım. Yapıştır. Evet, boşluğunu alalım. Bekleyelim arkadaşlar artık. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, vuruyor buna. Görebiliyoruz mu? Oynatıyor ucunu. Hadi oğlum. Bir daha. Hadi üzerine arkadaşlar. Bir şeyler aldık ama ne aldık bilmiyorum. Bakalım, ilk balık geliyor. Kaçırmazsak tabii. Güzel abim. Bir şeyler geliyor ama ne olduğunu anlayamadım. Evet geliyor. Evet, çıplak arkadaşlar. Fena değil. Şöyle yaklaştık, görebildiniz mi? Ah, bayağı da büyük ha, fena değil. Evet. Aa düştü la. Vallahi burada düştü. <laughs> Ya milimetrik ayarlamışız sanki. Evet, biz çıplak diyoruz. Kimi yerde yala derma diyorlar arkadaşlar. Neyse artık. Şöyle tutalım. Evet, bir karıştan bir iki parmak büyük. Tabii bizim için ufak. Bazıları için büyük olabilir. Bunu iade edeceğiz bu yakışıklıyı. Bu yakışıklıyı iade edeceğiz. Haydi bakalım. Büyüsü de gelsin arkadaşlar. Devam. Evet, İzzet Ustam da tek tek takıyor. Bunun adı lokma takımı arkadaşlar. Biz lokma diyoruz burada. Evet, boş ekmekleri de aşağı atıyoruz. Balıklar beslensin. Biz burada lokma diyoruz. Ya bunda balıklar çıldırıyor. Evet, hadi bakalım. Evet, İzzet Ustam atacak. Ona da bol şanslar dileyelim. Evet, İzzet Ustam benden önce gelmişti. Bir tane kaçırmış arkadaşlar. Bayağı da büyükmüş. Kaldırırken burada düşürmüş kefal. İnşallah alırız. Nasip diyelim. Bol şanslar İzzet Usta.
Eyvallah.
Haydi bakalım, bekleyelim artık. Arkadaşlar buna vuruyor. Görüyor musunuz? Basıyor. Şöyle tutuyor. Evet, boşaldı olta. Bunu çekelim bakalım. Anlayamadım. Var mı yok mu? Evet, var gibi. Balık bize doğru yüzüyor arkadaşlar. Tam göremedim ama ne olduğunu. Evet, dalganın dibine geldi. Evet, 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 bir kefal. Evet arkadaşlar, ilk kefalimizi aldık.
Çok büyük değil ama ufak da değil. Orta boy bir kefal. Evet devam, haydi bakalım. Çıkarabilirsek. Ya. Arkadaşlar bir kefal. Şöyle tutalım. Ne kadar büyük. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir karış. 3-4 parmak fazla. Evet ideal boylardan benim için ufak arkadaşlar. Biraz büyüğünü alacağım bunların. Bu da yaşamaya hak ediyor. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir iki karış daha büyük olsa alırdım. Limit üstü onu size söyleyeyim. Limitler uyuyor. Evet devam, haydi bakalım. Evet ekmeklerimizi takalım. Arkadaşlar isterseniz ikiye katlamayabilirsiniz de. Tek tek şöyle olduğu gibi de takabilirsiniz. Aradaki fark şu. Katlayıp takarsanız iğnede daha uzun süreli kalır. Tek şekilde takarsanız, yani katlamadan takarsanız olta üzerinde fazla kalmaz. Yani 10 dakika 20 dakika sonra dökülür. Balık vurduktan sonra istediğiniz gibi takabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Zevk sizindir. Biz sadece gösteriyoruz. Faydalı oluyorsak ne mutlu bize. Ama size bir şeyler öğretmek. Evet. Atıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, Kıbrıs takımını hazırlarken burada fazla beklemedik. Kıbrıs takımını daha hazırlamadım arkadaşlar. Onu da atacağım. Hop. Haydi bakalım, bekle. Evet koyalım şöyle, bekleyelim. Evet şöyle bakıyorum. Güzel, haydi bakalım. Buna bu herhalde bir tane bakacağız. Bizim olta değil ama bakacağız. Bakan yok çünkü. Sahipsiz. Göremedim ne olduğunu ama. Uzaktan geliyor. Güzel basıyor ama. Şöyle yan yan gidiyor. Arkadaşlar göremedik balığı ama. Görebilsin balığın ne olduğunu. Evet, kefal. Evet, yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Oo güzel. Kefal kefal çok güzel hem de. Bıraktı. Kefal da çok güzeldi. Abi saattir götürüyor ya. Bayağıdır vurmuş buna da. Evet kaçırdık arkadaşlar, güzel balıktı. Fena değil. Sağlık olsun. Arkadaşlar şuna basıyor İzzet Usta'nınkine.
Görebiliyor musunuz? Çekeyim mi? Ha?
Sen çekim yap.
Hadi. Evet, halen sallıyor onu. Evet, güzel ustam da geldi. Ustam! Ustam! Sevgiler vuruyor, sevgiler vuruyor. Evet arkadaşlar, en soldakine de vuruyor.
Kefal.
Geliyor mu?
Yok lan, kefal değil herhalde. Geliyor.
Evet, ustam da koşuyor. Onunkine de vuruyor en sondakine. Güzel, hadi bakalım güzel ustam.
Valla bu sarıya benzemiyor. Şeye, kefala benzemiyor.
Bakacağız. Sar sar üzerinde sar.
Gidiyor bak.
Vallahi göremedim ama şöyle gidiyor arkadaşlar. Göremedim. Hala balığı göremedim. Ya bu tarafa döndü. Oo, çok güzel bir kefal, güzel ustam.
Vallahi.
Vallahi kilosu var onun. Arkadaşlar bayağı bir yaklaştı şu. Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Hadi uzat ustam, hadi kaldır, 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 kaldır. Uf! Kefale bak. Abi geliyorum. Şunu da çekip geliyorum hemen. Evet, abiler de bir tane aldı. Kaçtı mı? Geç kaldı ya. Güzel vuruyor daha. Evet, abiler kaçırdı, biz aldık. Kefal dedim böyle olur. <laughs> Gel bakalım buraya, gel buraya. Gel, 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 gel.
Bekliyordum zaten ekmeği alacağım diye. Ekmeği hazırlamışım.
Çok güzel oturmuş ya. Evet, baksana.
Açacağı kalmamış.
Çok güzel yapışmış. Evet arkadaşlar, bir kilosu rahat var. Fazla da olabilir bu.
Aynen.
10 numara bir balığımız var yani. Evet.
Bu nasıl?
Evet. Ustalar da bir tane aldı. Geliyor dedi. Hadi bakalım. Güzel yatırıyor.
Bu üçüncü şeydir abi. İnşallah kaçırmaz. Kaçacağı yok.
Evet, şöyle bakayım aşağıdan aşağıdan gözüküyor mu?
Ben boğazına iyi takmadım herhalde ya. Bir hafif şey yap.
Evet, kefal kefal gördüm. Şuradan güzel geliyor bak. Oo, güzel, o da güzel.
Ela gel gel gel.
Öbürüne dolaştı, öbürüne dolaştı. En sondakine dolaştı. Abi oltayı boş bırak, oltayı boş bırak.
Buna takıldı.
Arkadaki oltayı boş bırak altı.
Ne yapayım bunu?
Arkadakini, arkadakini, arkadakini.
Boş bırak arkadakini. Kaçacak yere yere bırak. Şunu mu? He, indir aşağı.
Ha ha onu. Evet, olta birbirine dolaştı. Kaldıracak.
Çekil çekil buradan.
Evet, çekilelim biz de, ustam kaldıracak. Oh, maşallah. Haydi bakalım şans gele. Bütün oltaları topladın ama. Sen de boş bırak şey Kaplan abi. Sen de boş bırak.
Tamam, onun şeyini alalım.
Aa, kolumu.
Ya benimkine de bak.
İki tane balık oldu.
Altın makineleri aldık ya. Ama güçlüymüş ya.
Küçükse ben alırım. <laughs>
İyi takılmış da vallahi.
Çok güzel oturmuş bu.
Ya şöyle çekip boğazına oturtturacaksın yoksa kaçar. Yavaş. Bunları Ne oldu ya? Dur öbürü de
Dolaştırmış, dolaştırmış abi. Al balığı abi. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Hadi bakalım rastgele.
Üçüncü seferde nihayet aldık yani.
Ya çok dalıyorsunuz siz. Çok vuruyor da. Erkeğe düşseniz alırsınız bunları. Evet arkadaşlar, balıklar buraya fena değil. Biraz yorulduk. Bu arada bir çay içelim diyoruz İzzet Ustam. Melih kardeşlerimiz var, bizi takip etmiştir. Buraya gelmişler.
Merhaba abi.
Canlıya çalışacaklar. İnşallah yakalarlar. Biz de buradayız yani. Evet, bir çay içeceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Adana'dan mı gelmiştiniz?
Adana'dan abi.
Evet, Adana'dan buraya takibe gelmişler.
Balıkları gördük, canımız çekti.
<laughs> İyi abi, kolay gelsin. İnşallah yakalarsınız.
Her şey göründüğü gibi değildir.
İnşallah.
Aynen İzzet Ustam öyle diyor.
Onu gelince anladık.
<laughs> Ben afiyet olsun, hadi bakalım çayımızı içelim. Balığa devam. Arkadaşlar buna vuruyor. Koşuyoruz. Of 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 of. Acayip yatırdı. Bıraktı la. Dur bakalım. Bir daha bekle. Bence kaçtı la. Tüh. Geliyor mu? He? Gitti ya. Çok yetişemedi. Geç kaldı. O vuruşa. <laughs> Bıraktı.
Daha bekletmiş.
Bir daha basar alırsın.
Ekmek kalır üzerinde.
Evet, bunu kaçırdık. Haydi bakalım. Arkadaşlar sallıyor. Güzel sallıyor. Hadi oğlum bir daha salla. Evet, basıyorum, bunu alalım bakalım. Evet, bir şeyler geliyor. Balık bana doğru geliyor arkadaşlar. İnşallah kaçırmayız. Bana doğru geldi mi tehlikeli. Balığı da göremedim ama. Evet, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Evet, yüzeye çıktı, görebildiniz mi? Evet, güzel bir çatal kuyruk veya da çıplak. Diğer adı yaladerma. Bir karıştan biraz büyük. Evet, çok güzel, çok yakışıklı. Bu da yaşamayı hak ediyor. Bunlar büyüyor çünkü arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, gitti kayboldu. Evet, ekmeğimizi takalım. Evet. Evet, güzel taktım arkadaşlar.
Evet, bekleyelim bakalım haydi. Evet arkadaşlar yine basıyor buna. Hadi oğlum bas. Bas bas. Evet boşaldım arkadaşlar, bir kontrol edeceğim. Bazen balık bize doğru geliyor. Evet yine bir şey var üzerinde, tamam almışız. Bakacağız tabii ne olduğunu göremiyorum ama. Vuruş yine yaladerma vuruşu. Bakacağız ustam. <laughs> Geliyor ama. <laughs> Geliyor ama bakalım ne geliyor bakacağız. Bir kefal istiyorum diyeceğim ama kefal değil. Evet oltaya da dolaştırmışız. Yine bir yaladerma, yine bir yaladerma.
Ben dedim buna kefal yok.
Ay ay. Ya aynı balık mı nedir anlamadım ya.
Kusura bakma iğnesi var. Önceden de yakalanmış.
Evet.
Buradan vurmuş bak. Aynı balık herhalde.
Evet arkadaşlar hepsi aynı boy. Standart şöyle. Ya tuttuğumuz geri mi yakalıyoruz? Ne yapıyoruz anlayamadım. <laughs> Salmayayım mı ne yapayım bunu ya?
Hı?
Hep aynısı vuruyor sanki. Evet işin esprisi arkadaşlar bırakacağız. Büyüyecek, gelecek.
Yine.
Yakalayacağız. Avımız böyle olsun. Ne diyelim bugün de. Evet. Bir atışla yapalım arkadaşlar. Evet bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar bu sefer buna vuruyor. Evet vuruyor. Bakacağım arkadaşlar. Almadı mı? Almadı. Aldı galiba. Almış almış almış. Geliyor. Vallahi bir ağırlık vardı, ona bak bakayım.
Hı?
Anlayamadım ya. Bir ağırlık geliyor. Dolaşmadıysa evet balık geliyor, onu da çek. Evet arkadaşlar balık yakaladık ama birbirine de yavaş çek. Yavaş yavaş bundan aynı.
Bu kefal.
Evet bu kefal arkadaşlar. Yakaladık ama <laughs> iki oltada birbirine dolaştı. Evet su yüzeyine geliyor.
Eski.
Her yerine dolaştırmış arkadaşlar. Evet kaldır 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 kaldır. Evet. İzzet abi onu çekme artık.
Sağlam.
Hangi takıma vurmuş anlayamadık. Kefale vurmuş şeye. Kıbrıs'tan vurmuş, ona vurmuş.
Yok, Kıbrıs'a vurmuştu.
Evet.
O burada.
Arkadaşlar biraz o çözeceğiz. Evet, bu da fena değil. Bunu da iade edeceğim.
Bunu da mı yedecek?
Bu da gidecek arkadaşlar. Bunu da almayacağım. Bu da benim istediğim boy değil. Biraz kanama var ama yaşar, haydi bakalım. Of, uçuyor. Evet arkadaşlar, akşam oldu, gideceğiz artık. Merayı bir daha gösterelim. Şöyle güzel bir meramız var. Sahil boyu, kordon boyu. Evet, evlendirme dairesi, yani nikah salonu. İleri bayrağın olduğu yer Galatasaray Meydanı. Bunlar da bizim arkadaşlar, avcı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kefal için geldik. İki tane kefal yakaladım. 4-5 parça yaladerma, hatta çatal kuyruk diğer adıyla. Çıplak neyse. Onu yakaladık. İade ettim, saldım hepsini. Bugün hiçbir tane almadım. Hepsi limit üstü de almadım arkadaşlar. Bugün öyle içimden geldi. <laughs> Evet, İzzet Ustam burada. Arkadaşlar burada. Evet, gideceğiz artık. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.